Beşiktaş'ın devre arası için oluşturduğu transfer listesinde Salih Özcan da bulunuyor. 27 yaşındaki ön libero'nun, Borussia Dortmund'la mukavelesi bu sezonun ardından tamamlanacak. Milli futbolcu doğru düzgün oynatılmıyor. Ayrıca Şampiyonlar Ligi listesinde de bildirilmedi. Galatasaray'da anılıyor. Beşiktaş bu sebeple Salih'i bedelsiz olarak kadrosuna katmak istiyordu. Ancak pek de hoşuna gitmeyecek bir yanıt aldı. Borussia Dortmund'un 2 milyon euro civarında bir beklentisi olduğu öğrenildi. 1.83 boyundaki futbolcunun adı Galatasaray'la da anılıyor. Gerekirse ödeyecekler. Salih'in durumunu Ajax ve Köln'de takip ediyor. Borussia Dortmund yönetiminin bu sebeple oyuncuyu bedelsiz göndermeye sıcak bakmadığı belirtildi. Çünkü talibi bol. Dortmund az da olsa bir bonservis geliri elde etmeyi planlıyor. Beşiktaş'ın ise gerekirse bu parayı ödeyebileceği öğrenildi.